Arkadaşlar şu anda görüntülü diyafon bağlantı şemasını yapacağız. <clears throat> Bu trafosuz, e, şubesiz, özür diliyorum, trafosuz değil, şubesiz, şubesiz diyafon sisteminin bağlantısını yapacağız. Şimdi bunun kablolaması D T sekiz tek kablo ile. Şimdi geliyor panodan gelen kablo, yan tarafa giden linye, bir de yukarı giden linye. Yani tek kablo geliyor, e, bütün dairelere dolaşıyor. Bunlarda ayrıyeten dönüş falan çekmeye gerek yok. Sadece D T sekiz kablo e, şubeden başlayarak bütün hattı dolaşıyor. Burada rengi rengine bağladık gelen kablolarımızı. Şurada Ahmet çek. Ee, burada rengi rengine bağladık. Son kalan iki tane kablo. Yani bu D T sekizleri rengi rengine bağladıktan sonra sonda kalan iki tane kabloyu da zil butonuna götürdük. Yani harici hiçbir şekilde kablo çekilmiyor. Sadece D T sekiz. Bu burada siyah turuncu olabiliyor bazen. Renk karışıklığı olabiliyor. O yüzden en son iki tane olan kablo her zaman zil butonuna giden uç. Yani çünkü biz arıza yaşadık. Bizim elemanlar diyelim kahverengiyle siyah yerleri farklı bağlamışlar, arıza oldu. En son kalan iki tane kablo her zaman zil butonuna gidiyor. Şimdi buranın montajını yapmadan panoya gel Ahmet. Şimdi panoya gidiyoruz. Panoda bağlantıyı göstereceğiz. Mustafa Bey de pano topluyor. Kolay gelsin.
Sağ olasın usta.
Bura üç kat altı dairelik inşaat. Burada da pano topladık. Biraz dağınık buralarda. Şimdi bu yukarıdan gelen bahsettiğim D T sekiz tek kablo. Ee, bu diğeri de dışarı şubeye giden kablo. Aynı kablo gelip direkt gidiyor yani. Burada trafomuz var. Ee, audio trafomuz var. Bu trafonun bu trafonun artı ucu, kırmızı ucu gelen kabloların kırmızıyla mavi uçlarına bağlıyoruz. Artı. Yani yukarıdan gelen ve dışarı giden hat aynı kablo. Biz burada kestik ek yapacağımız için. Burada ikisinin kırmızısıyla mavisini buradaki kırmızıya bağladık. Yeşille beyazı da siyaha bağladık. Diğer geri kalanlarını rengi rengine bağladık. Şimdi burada normal on iki volt trafo var. Bu trafonun kesinlikle audio ile hiçbir işi yok. Sadece şimdi iki yüz yirmi girdik, on iki çıktık. on iki de şimdi yukarı, yukarıda e, zil paneline gidiyor. Şifreli zil paneline gidiyor. Onu da orada anlatacağız. Şimdi burada basit tekrardan bir gözden geçelim. Yukarıdan dairelerden gelen kablo, bir de dışarı giden kablo. Bunun kırmızıyla mavisine, kırmızıyla ikisinin de mavilerine artı uç, yeşille beyaz uçlarına da eksi uç. Siyahı bağladık. Diğerlerini rengi rengine bağladık. Şimdi dış panele gidiyoruz.
Şimdi dış panelde aynı şekilde aşağıda bağladığım kablolar burada rengi rengine bağlanıyor. Biz burada komple hepsini bağladık ama bunlar rengi rengine, kırmızı kırmızıya, mavi maviye, sekiz renk sekiz renge bağlanıyor. Şimdi bu da kapı otomatiği. O on iki volt trafodan gelen uç. on iki volt trafodan gelen uç şu Bus Plus sistemde şurada iki tane, burada bir soket var. Şu kahverenginin çıktığı soket. Buraya normal A D anahtar yapıyoruz. A D anahtar tesisatımızı yapıyoruz. Yani oradan trafonun çıkışından on iki volt artı geldi diyelim. Anahtara, anahtardan alıcıya gitti. Eksi de direkt tekrar alıcıya gitti. Kapı otomatiğine gitti. Olay bu kadar yani. Şimdi şu soketleri takıyoruz. Kahverengiyle. Yani yine söylüyorum, bu on iki voltun trafonun hiçbir şekilde şeyle alakası yok. Ee, audio ile bir alakası yok. Normal on iki volt artı eksimiz geldi. Artıyı direkt burayı anahtar kabul ettik. Buraya girdik. Çıkışını getirdik alıcıya. Eksiği de direkt alıcıya.
Harikasın.
İşlem bu şekilde.
Evet arkadaşlar, burada devre şeması da var.
Burada zaten devre şemaları da var. Burada ses kısık gelirse burada e, potansiyometreler var. Ses ayarını yapabiliyorsunuz. Mikrofon ses ayarı, hoparlör ses ayarı. Yani bunlar özellikle bizim arızaya gittiğimiz şeyler. Yani adam yapıyor ama belki, yani biz söyleyelim, mikrofon ses ayarını buradan, hoparlör ses ayarını buradan, yani istediğiniz kadar artırıp azaltabiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine değişik videolarla karşınızda olacağız. Ama sen bir şey